Ömür boyu fakirlik içerisinde yaşayıp da bir anda zengin olan kişilere gelince, eğer ki bu kişilerde iman, ahlak, terbiye, ilim, irfan gibi kaliteler yoksa bu insan zengin olduğunda iğrenç bir yaratığa benzer. Çünkü fakirlik yaşamı süresince hep ezik gezdiği için bir anda zenginliğe kavuştuğunda kibirinden, gururundan ve herkese yukarıdan bakarak onları ezmek isteyecektir. Yaptığı her türlü ameli Allah rızası için değil, riya ve gösteriş için yapar. Kapısına gelen fakirlere yardım etse de onu göstere göstere yapar. Öbür türlü ona yardım etmez, onu boş geri çevirir. Belki bu yüzden atalarımız demiştir, görmemişe gösterme, görmüşten eksik etme. Şimdi konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim bize şöyle demektedir. Duha suresinin sekiz ile on bir ayetleri arasında şöyle bilgiler geçmektedir. Seni fakir bulup zengin etmedi mi? İhtiyaç ve fakirlikten dolayı yardım isteyen dilenciye gelince onu azarlama ve sert söz söyleme. Aksine ona ver veya güzel bir şekilde geri çevir diyor. İmam Tirmizi aktardığı hadiste şöyle demektedir. Peygamber Efendimiz diyor ki yarım hurmayla da olsa miskini yani ihtiyaç sahibini boş geri çevirme diyor. Bu hadisle ilgili İbrahim Ethem Hazretleri de şöyle demiş. Dilenciler iyi dostlarımızdır. Çünkü bizim azığımızı alıp ahirete taşırlar diyor. Şimdi konunun daha iyi bir şekilde anlaşılması için şöyle bir hikaye anlatalım size. Günlerin birinde bir zenginin kapısının zili çalar. Kapıyı açan zengin karşısında dilenci kılığında bir delikanlıyı görür. Delikanlı selam verdikten sonra şöyle der. Sizi bu saatte rahatsız ettiğim için beni bağışlayın. Fakat benim karnım çok aç, günlerdir bir şey yemedim. Bana bir lokma ekmek verebilir misiniz? Zengin adam genci önce tepeden tırnağa süzer ve biraz düşündükten sonra şöyledir. Sen çok gençsin, senin elin ayağın tutuyor. Git çalış, para kazan ve karnını doyur. Ayıp olmuyor mu senin gibi birine dilencilik yapmak? Bu sözleri duyan genç tekrar özür diler ve sessizce oradan ayrılır. Biraz yürüdükten sonra sokağın sonunda bir evin kapısını daha çalar. Kapıyı açan orta yaşlarda bir adam önce selam verir ve "Hayırdır delikanlı, birini mi arıyorsun?" diye sorar.
Delikanlı şöyle der. Hayır, günlerdir bir şey yemedim ve karnım çok aç. Varsa bana bir lokma ekmek verebilir misin? Ancak kapıyı açan adamın durumu da pek iyi olmadığından delikanlıya şöyle bir teklifte bulunur. Kusura bakma kardeşim, benim de durumum iyi sayılmaz. Evimde yiyecek adına sadece bir adet bayat ekmek var. İstersen o ekmeği orta bölelim, yarısı sana, diğer yarısı da bana, olur mu? Diye sorar. Olur tabi der delikanlı. Bu şekilde delikanlı ekmeği alır ve karnını doyurur. Aradan bir hayli zaman geçer. Bizim delikanlı bu zaman zarfında önce birinin yanında çırak olarak çalışır, sonra başka bir esnafın yanında çalışır. Bu şekilde biraz sermaye biriktirir ve kendine küçük bir fırıncı dükkanı açar. İhlasla ve azimle çalışarak kısa zamanda iş yerini büyütmeyi başarır ve tüm şehre ekmek satmaya başlar. Delikanlı bu seviyeye gelince kendisiyle bir lokma bayat ekmeği paylaşan adamı hatırlar ve onu ziyaret etmek ister. Böylece tekrar dilenci kılığına girer ve bu şekilde adamın kapısını çalar. Maksat adamı sınamak imiş. Bunca zaman sonra acaba adam hala ilk günkü gibi ahiliğini ve eli açıklığını koruyabilmiş mi? Yoksa değişmiş midir? Düşüncesiyle adamı tecrübe etmek ister. Kapıyı açan adam yine aynı şekilde selam verir ve sonra buyurun birini mi aradınız yoksa bir şey mi istiyorsunuz diye sorar. Delikanlı, evet benim karnım çok aç, günlerdir bir şey yemedim, bana bir lokma ekmek verebilir misiniz der. Adam, vallahi kardeşim inan şu anda evimde hiç ekmek yok ama bir çuval unum var. İstersen o bir çuval unu bölelim, yarısı sana, diğer yarısı bana, olur mu? Olur tabii der delikanlı ve yarı çuval unu alarak oradan ayrılır. Ayrılır ayrılmasına ama birkaç saat sonra bir araba dolusu yiyecek ile geri gelir ve tekrar adamın kapısını çalar. Kapıyı açan adam şaşırır. Çünkü az önce dilenci kılığındaki adamı görmüştü. Delikanlı, beni tanıdığını görüyorum. Az önce seni sınamak için gelmiştim ve helal olsun sana, o temiz niyetini, samimiyetini ve cömertliğini kaybetmemişsin. Hatırlıyor musun, yıllar önce senin bu kapını ben gene çalmıştım ve sen bana bir adet bayat ekmeğim var, onu bölüşelim demiştin. İşte o delikanlı benim. Şimdi şu arabada gördüğün her şey senindir deyince adam gözyaşlarıyla hıçkıra hıçkıra ağlar. Bu sırada delikanlı sözlerine şöyle devam eder.
Benim bugün çok şükür büyük bir iş yerim var ve sana bir teklifte bulunmak istiyorum. Benim ortağım olur musun diye sorar. Ama benim hiç param yok ki sana nasıl ortak olacağım der adam. Olsun, senin samimiyetin, ihlasın ve hüsnü niyetin bana yeter diye cevaplar delikanlı. Bu hikaye alıntıdır. Şimdi hayatta bazen bu tür olaylar yaşanır. Bir verirsin, iki verirsin, bakarsın üçüncüde gene senden bir şeyler istemeye gelmişler. Birçok insan işte burada kaybediyor. Yine mi sen? Veya bıktım artık sizden, bu ne ya? Sizin için mi çalışacağım? Gibi yorumlarda bulunarak sabırsızlıklarını dile getirirler. Oysa kim bilir az önce elinin tersiyle geri çevirdiğin olayın arkasında belki senin için koca bir servet gizleniyordu. Senin sabrını test etmek için gelmişti. Ama sen sonuna kadar dayanamadın ve son anda kaybettin. İşte bu yüzden demişler, sabrın sonu sarı altındır.